Evet. Merhaba arkadaşlar. Şu anda Homeros Vadisi'nde taş arıyoruz. Evet, bir tane mermer gibi. Çok güzel bir kalsit ama sert olabilir. Bunu alalım arkadaşlar. Bu neymiş? Bu da kalsit. Aha. Şu ne ya? Kaplumbağa gibi. Oo, çok güzel bir taşmış bu ya. Çok güzel. Kalsedon mudur? Nedir? Değişik bir şey. Allah Allah, kaplumbağaya benziyor ya. Hüsamettin, yavru kaplumbağa buldum, gel. Hı, şu neymiş? Ulan bu hep kaplumbağa gibi bunlar ya. Bu da yavru kaplumbağa, beyaz. Kuvars. Bu da beyaz kuvars. Bu da beyaz kuvars. Evet, bakalım. Bu ne? Kuvars. Bu neymiş? Kalsit. Ya ama çok kalsit var arkadaş ya. Kalsitten başka hiçbir şey yok ya. Nasıl bir Homeros'muş burası ya. Heh. Arkadaşlar bir tane daha kalsit çıktı ama bu çok kırmızı. Yakut gibi sert olabilir. Bunu alıyorum. Homeros Vadisi'nde aramaya devam arkadaşlar. Buralara gelen misafirler çok kirletmişler.
Evet. Baya güzel bir kristal çıktı arkadaşlar. Kalsit. Bu ne? Kuarts. Bu neymiş? Bu da kuarts. Çok güzel. Aha. Bu ne ya? Bu nedir? Allah Allah. Silis taşı mı acaba ya? Arkadaşlar. Vay anasını, bu lansodite benziyor ya. Yoksa bu altıgen elmas olmasın. Öf. Maşallah. Helal olsun valla. Evet arkadaşlar. Altıgen elmasımızı bulduk. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Daha sonra bunun analizini yaparım. Nedir bu yani? Bir bakalım. Hoşça kalın. İyi günler.